Hatta çiftliğin kilisesi var. Night we're gonna see
Tanto su per mangiare un boccone di pasta.
Ah, okay.
Öbür eşek niye öldü?
Şey, yani bir gecede öldü. But all the levels of English.
With the letter- I saw
Alya'ya gittim aldıktan sonra. O gün de adet olmuş. Nasıl yapıp?
Hiç içecek bir şey almayacağım.
Çok alkolle gel meyvemsi. Böyle azar azar.
Beğeniyorum yani. Ben
Bu arada benim sarı fetişim var yani. Sarışın erkek.
Over here is because they wanted you to be evaluated to determine whether or not you're mentally ill. This is the real reason.
Overstappen voor de Sprinter naar Almere. De Sprinter richting Schiphol Airport.
Şöyle bak, giriş burada, tamam mı? Burada burası var. Ben
Güzel çıkıyorsun.
10 dakika mı süre bunlar?
Bir çeyrek.
Bekle bekle. Ama videolar bir yere giderse seni gebertirim.
Nasıl YouTube'a atacağım hepsini?
Bak şimdi, ama camım kırılır diye korkuyorum.
Saçmalama. Anneme ben açıklarım her şeyi, senin annene. İstersen şu kapıda yap.
Bu kapı gerek.
Şuraya yap istersen.
Şurası.
Ya da Sen de şunu.
Ben yapamam ki.
Daha
Dişim var.
Understand? Yani Türkçesi anladın mı? Oh my God. Help me. Türkçesi Allah'ım bana yardım et. Big Boss yani büyük patron.
Tavanım kirli sandım ama Alya'nın telefonu kirliymiş. Sonra ablama yardım ediyordum. Son plana baktım, beni azarladı. Sonra git dedim. Sonra Alya'nın yanına yattım. Öyle. Sonra gittim. Burnum çok kötü.
Bir dakika olmuş. Kaybettim. Ik moet dan ook echt. Değil mi? Adamları da çok belli çekiyorsun. Bakın ne yapmışım. Benim turistleri gezdirmek için kanal.
Group video call. Ayşe Bey istersen. I'm gonna be back, guys.
Annemlerin gittiği yerde tavuklu pilav yapmış kadın.
Hazırım, nasılım?
Nefes alamıyorum.
Really good.
Güzel.
Şarjım var mı? Var. Okay.
Çorap giyiyorum ya. İyi misin?
Aa, çıkardı gerçekten de.
Sen benim niye çekiyorsun, götün mü? Neden? Bıyıklarımı çekiyorsun şu an. Bakın bıyıklarım çıktı. Video çek.
Bir şey
Neden? Bisikletin anahtarı yok. Anahtar. Evet. Anahtarı mı kaybettin sen? Hayır, anahtarlık.
Hızlan.
Götürelim hadi seni.
What do you think?
Good. Do you want it?
Yes, a bit. Thank you. Yes, okay.
Let me just check how long it's gonna be.
It's only 50.
I also wore her clothes.
En tweede is geworden Seth Walter.
Yes.
Deze klimmen? Ja?
Eerst erop klimmen.
Hoppa. En nummer 1 is geworden Rafael Halter.
So funny.
Hier, hier is het punt. Godver...
Waar het fout ging?
Halve ingeef gehad op een rijexamen. Hij telde niet, maar ik ben er wel door getrapt. Maar we kwamen dus vanaf daar.
Ja.
En je zag, het gaat, oh, het gaat omhoog. En ik kwam. Toen zag ik dus, oh shit, een fietspad. Dus ja, dan komt in één keer.
Ja, maar dan zou je geëindigd zijn.
No.
I lose my mind at least another thousand times. Hold my hands tight, we'll make it another night. I still get a little scared of something new, but I feel safer when I'm with you. Only does it feel so bad when I make one this way too.
I'm not.
I'm so full. I'm gonna throw up. Yeah, we just ate. <laughs> I don't care. This is the last day. We should enjoy it.
<laughs> Be careful.
Oh my god.
Oh, one more. <gasps> Look at the sheep.
I also expect a lot.
My expectations, I must say, Midas, really high.
It's not empty at all.
But it's kind of empty.
It's not empty at all.
Really high.
<laughs>
What is that? Midas, I didn't know you like those kind of things. This part? Oh.
What can I say?
Midas is into both.
Yeah.
Midas is into blondes, don't you know?
Yeah. <laughs> No, this is, I made this with Luca.
Actually?
Yeah. It was for
Well, he made it.
Wait, this one is
I made together with Luca. Because it's like for.
But it's surprisingly sturdy. I wouldn't film yet. It's gonna be like a long video.
Are you sure?
Yeah.
It's gonna be like 15 seconds even now, I would say.
No, no. No, I made like towers where I couldn't reach the top.
Yes, like it's not really
No, but that's okay. It's like the Burj Khalifa, it's also not straight. And then this is one something my grandmother made. And then
This one also you did, I think.
Yeah.
Oh, let's not touch it.
Oh, my mother made it. No, my mom made this one, I think.
Yes, I'm doing vlog. That's why I am filming. I'm sorry, but it's not. It's a private one. I'm not sharing it.
I want to see it then.
It's raining. 10 minutes walking. There's some really
Nee, het is niet meer als je gaat verzitten.
And Istanbul, which is a lovely rural town. I love it there.
Alle 4 con i piedi.
Oh no, it's a video. Fuck. Okay. Oh, I like but We saw this
Oh yeah, there's a
Go.
Found the guy told me I was a star.
Best club.
Klein, ja. Ik snap wel waarom. Nee.
Nee, maar dit is
Oh ja. Nereye koyacağız? Lamiş.
Yazdı mı?
Lamiş kim?
Kime?
Lamiş. Ha.
Yazdı mı bir şey?
Evet.
Bir de baksana müziğe başlıyordu. Önemli ya.
Boş ver, onu daha önemli. Şuraya otursana.
Alya'ya ben kopya çekmek istiyorum belki.
Bekle. Ara veriyoruz.
Ben de bilmem ki. Okey, okey, okey mi?
Tamam, okey, okey. Bir dakika. Ekranın neden bu kadar pis? Şöyle diye yalayıp.
Do you want to house tour diyeceksin. 1, 2, 3. Ya hayır ya.
Ne diyeceğiz?
Do you want a house tour?
Ben ne diyeceğim?
I can take you to the first diyeceksin. Hadi de söyle. 1, 2, 3. Ya.
Tamam. Ben ne yapacağım?
Bak. I can take you to the first. I can take you to the first.
Tamam.
Hadi 1, 2, 3.
Bakayım.
İşte süt içmeholik falan, anladın mı?
Şey gibi biraz. C2 seviye.
Aynen. Şimdi mesela C2 seviye nah bağımlılığı. Nahkolik.
Bir çay.
Ben de yapabilirim onu.
İki çay.
<laughs>
Üç çay ben de istiyorum.
Arttıran var mı?
Evet, halledeceğiz.
Alya sen nerede?
Aa! Kim atıyor?
İşte ona bakmak için.
Kim atıyor?
Hazır mısın? Dile hazır mısın?
İzlerken
3, 2, 1 diyeceğim öyle. Ama katılman gerekiyor çünkü 3 tane olması gerekiyor.
Ben ayağımla yapabilir miyim?
Hayır, buraya. Dile hazır mısın? Dile.
Hazırım, sus ya.
1, 3, 2, 1.
İşsiz ya, yemin ederim işsiz ya.
Alright.
Almıyorum. Bak 14 bir de 15 tane. Ya bak bak yasak.
Böyle bir şey
Yasak diye yasak olan bir şey yapıyorsun şu anda.
Şu anda yasak
Oyda atın.
Olan bir şey mi yapıyorum?
Evet.
Oyda atalım.
Şey, çay isteyen var mı?
Heh. İyi misin diyor sen?
Ay ya.
Ya ayağa kalkar mısın ya? Mal.
Kalkmasın dur. Söylüyorum zaten.
Ne cevap yazmış. Bebek'te gece kulüplerinin bir numaralı ismi. Yabancı sevgilisi var. Beraber yaşıyorlar. Alkol var. Kulüp kulüp gezer daha sayayım mı diye.
Grupta mı bu?
Başörtülü olsun diye eleştiren, oldu diye eleştirilen kim?
Diyorlar.
Aa, geri zekalılar. Ha ben site grubundan bahsediyorum sandım. Personal attack. Personal attack.
Psikopat bir şey var. Site yöneticisi var. Mehmet Başkan diye bir adam. Hayır. Mehmet Başkan işte.
Tamam. Kimde sıra bende
Yüzüm çok şişik.
Ha,
Aferin.
Şeyi, temsilcisi.
A9'un temsilcisi şey. Kemal.
Beğenmedim. Bir tanesi çıkmış mı ne öyle dedi Merve.
O zaman herhalde iki çıkmış.
Bir şey de becer be.
Ama ben yerini biliyorum. Bu böyleydi. Al.
Kardeşin başka bir kardeşin olsun ister miydin mesela? Bunu atıyorsun, random başka bir tane geliyor.
Bir dakika.
Dide sen ister miydin?
Olabilir.
Ha şey oluyor mu yani 13 1 2 3?
Hayır, 13 1 oluyor sadece.
Ha. Ama
12 13 1 yapabilirsin. 12 13 1 2 3 4 5 6 7 yapamazsın. Ne tarafa koydun sen onu? Ha, almadın.
Almadım.
Bak.
Başım ağrıyor.
İçtin mi anneciğim sen?
İçeyim.
Yarın ne, çarşamba mı? Yarın
Nedir diye gelip de
Perşembe günü, Cuma günü 27 derece arkadaşlar. Cumartesi 24. Sonra hop 17.
Allah'ım. Londra'da öyle bu arada ha.
Yağmurlu
Her şey yola sana.
Şapkalı yağmurluğunu mu giysen ki Sude'cim?
Şeyi giyeceğim. Ya Dide kalkıp durma ya.
Ay, çok meraklıydım senin.
Evet meraklısın, defol.
Gerizekalı. Apranax Sword. Bu baş ağrısına iyi gelir mi sadece?
Hayır, Aprolax. Aprolax içmesin.
Minoset, Minoset.
Bir de çok komiksin.
Beyirsiz çünkü.
Hani bu şey nereden
Bana diyor komiksin diye.
Saçma ya. Ya çevirsene bana doğru. Ben bakmam asla.
Ya git. <laughs> Yine defol gider misin ya? Sen de böyle yapıyorsun arkadaşlar.
Ya herkes
Ya sessiz olun, niye bağırıyorsunuz?
Çünkü burada
İşte benden ben vereyim.
Arkamdan git. O kedini ben.
Bir de sen malsın ya, nefret ediyorum senden.
Doğru söyle. Çok seviyorsun. Her akşam Dide'ye de diyor musun onu çok sevdiğini?
Ama nefret ettiğimi söylüyorum her akşam.
Her saat, saat başı.
Yarın yağmurlu 22, 25, 22, 18 lira. İyi tamam. Yağmurluk bir tane götürsem. Bir tane kabalı bak. Bir tane yağmurluk götüreyim hala. Ne yapıyor şu anda?
Düşünüyorum, bir şey yapıyorum.
Bir de şurada düşünsene.
Ben burada düşünmek istiyorum.
Defol gider misin? Oturur musun artık?
Şey, hatırladım. Çok az bir şey çekirdek kaldı.
Ali attım sana.
Attın mı?
Sizin benimkine bakmadığınız ne şey?
Nasıl bakalım Didem?
Ne malum? Belki biz baktık.
Evet.
Bilinmez.
Anne gri kabalımı götüreyim mi sanki? Bordo.
Bordo.
Öyle aldı.
Yani bordoyu götür, üzerine yağmurluğunu giy.
Anne iğrenç iğrenç kombinler şey yapıyorsun şu anda kafanda.
Ali azıcık kafanı şuraya sok bakalım.
O ikisi ne yapacağım öyle kombinler yapıyorsun öyle o zaman ne yapayım? 50 derecede mi gezeyim? Anne senle konuşuyorum. Yeni aldım ben, yeni aldım laciverte gitti onun üstüne yağmurlu ya. Of ya.
İyi misin?
Ve yaptığın işe ben seni.
Sakin ol.
Yandı, yandı.
Acıyor mu şu an?
Bir kalksa ki peçeteler.
Şey yap, çıkar altını, çıkar altını.
Ağlıyorum çünkü
Güldüğü için sıcak değil gibi düşündüm. Yeni koyduk. Şunu giy, şunu
Sıcak mı? Ya kameraya oynuyorum ben.
Yemin ediyorum.
Oyun içine etmek bir numarası. Deminden beri oynamaya çalışıyoruz. Yok şunu vardı, yok bunu vardı, yok çekirdek yiyeceğim. Be, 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 be.